Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online dörtte yine yeni bir ücretsiz promosyon kodu videosuyla birlikteyim. Biliyorsunuz bugün yirmi dokuz Ekim. Öncelikle hepinizin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Oyunda buna özel olarak bir kod getirmiş arkadaşlar. Ödülümüz on milyon B P'ye kadar ulaşabilen ve en düşük bir milyon B P sandığı, e, veriyor arkadaşlar. Şanslı B P sandığı veriyor. Videoya geçmeden önce lütfen video işinize yaradıysa like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Diyelim ve videoya geçelim. Şöyle arkadaşlar. Yine biliyorsunuz. Şöyle girdikten sonra FIFA Online dört promosyon kodu yazıyoruz. Şuradan promosyon koduna giriyoruz arkadaşlar. Evet, şuradan promosyon kodunu arkadaşlar. Promosyon kodumuz yirmi dokuz E büyük Ekim, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Kodu kullana basıyorsunuz arkadaşlar. Benden giriş yapmamı istiyor burada. Ben kullandım arkadaşlar kodu. yirmi dokuz Ekim bu şekilde kodumuz, dediğim gibi en düşük bir milyon, en fazla da on milyon B P kadar ödül veriyor arkadaşlar. Ee, bana yedi milyon B P verdi arkadaşlar. Bilmiyorum, hani ilk defa bu kadar bonkör davrandığını gördüm. bir ile on milyon arasında yedi milyon B P verdi. Size de ne çıktığını yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım oyun mu bonkör yoksa ben mi şanslıyım? Evet arkadaşlar, video işinize yaradıysa like atmayı unutmayın ve kanala hala abone değilseniz abone olarak böyle içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.